Yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmiştik ancak şu an yolun sonuna geldik arkadaşlar. Yılın son Premium Live Event'i noktalanmış oldu, bitmiş oldu. Önümüzdeki Saturday Night's Main Event biliyorsunuz ki bir Premium Live Event değil. Ancak John Cena'nın son şovu olacak. Şimdiden videoya gelen herkes eğer videoyu beğenirse ve hype basmak isteyenler basarsa bu video çok kişiye gider. Çünkü yılın son Premium Live Event olduğu için arşiv niteliğinde benim için canlı yayının burada olması güzeldi. Şimdi de incelemeyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen küçük bir duyuru. Biliyorsunuz ki Enzo T V geri dönüyor. Bir aksilik olmazsa çarşamba günü geri dönecek. Ee, Teoman'la, yani Metehan Kocabaşoğlu, kendisi Türk profesyonel güreşçi. Onunla çok keyifli bir e, bölüm yaptık. Bir sürü şey sordum. Sizin de merak ettiğiniz bir sürü şeyin cevabını aldığımızı düşünüyoruz. Ee, keyifli olacak. O yüzden Enzo T V'de yakında dönüyor. Vakit kaybetmeyelim. Geçelim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, ya çok fazla fotoğraf tek tek gitmeyeceğim. Tek görsel fotoğraftan devam edeceğiz. Hani böyle haftalık şov incelemesi gibi yapmayacağım ona göre. Çok kararsız kaldığım bir şov oldu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Böyle bir düşündüm ulan o öyle mi versek böyle mi versek falan diye. Ee, kendi normalde vereceğim puanları esnetebilirim burada, onu da söyleyeyim baştan, haberiniz olsun. Kadınlar War Games maçıyla isterseniz başlayalım. Şimdi arkadaşlar, Kadınlar War Games takımlarını zaten biliyordunuz. Ekstra çok detaya inmeyeceğim. Maçın e, yani bence özeldi. Başlangıçları e, iki tarafta da yine aynı şekilde aslına bakarsanız. Ya Charlotte Flair ile Asuka ile başladık. Ya şu şimdi iki güreşçinin bence çok iyi bir uyumu var. Öyle ya da böyle bir şekilde hani geçmişleri de var sonuçta bakarsanız. Ama e, haftalık şovda zaten e, tamam banttan bile olsa ikili maç yapmıştı. Yine onlarla başlamak. Avantaj maçını onlar sağlamıştı. O, onların maçıyla olmuştu ve burada yine onların başlangıcıyla başladık. Yani ben şahsen çok e, güzel mi? Güzel tabii, iyi güreşçiler. Ama e, şu bence değerliydi. Yani şu takımların artık kaptanları kim? Bunlara şimdi bir A J önde görünüyor. Bir Rhea Ripley e, görünüyor. İşte görsellerde bir Rhea'yı veriyorlar. Bir yok A J önde veriyorlar. Öyle oluyor, böyle oluyor. Her ne olursa olsun aslında çok kaptanlık bir durumunda olmadığını görmüş olduk aslında iki maç açısından da. Hem face takım açısından hem e, heel takım ki onu geç face heel'ı, erkekler kadınlar maçında da bence öyle çok bariz bir, bir şey yoktu yani. Şimdi bu maçta kritik e, detaylara ufak ufak değinip kendim, çünkü hiç not almadım, tamamen şu an aklımdan gireceğim. Çünkü e, War Games maçlarında tabii her yerde bir şey olduğu için doğal olarak akılda kalmayabilir. O yüzden unuttuğum şeyler varsa siz eklersiniz. Çok olacaktır. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ya maçtaki en kritik şey zaten e, ya Rhea gelene kadar. Ya böyle War Games maçlarındaki o beni üzen şey beşe beş olana kadar o aksiyon ilerlemiyor ya. Bu beni çok üzüyor işte. Bir yerde evet o oluyor, bu oluyor. İşte hikaye işleniyor aslına bakarsan. Birbiriyle husumetli olan kişiler. Bir mesela Japonlar geldi. İşte Iyo Sky ile Asuka arasındaki hikaye işlendi. Bir nevi baktığın zaman. <coughs> Ama sanki böyle Nia Jax, Lash Legend gelene kadar çok da bir şey görmedik gibi. Eski War Games maçlarıyla kıyasladığın zaman çok daha arka planda kalan bir maç. Ya da böyle direkt görsel görsel de gidebiliriz aslında. Hani o da olabilir. Hem ben de hatırlarım da şu an çok geri gitmiş olacağız. Ben şöyle yapayım isterseniz. Bu arada erkekler maçının şeyi çıkmamış. Çok ilginç bir şekilde. Bak erkeklere basıyorsun. Kadınlar çıkıyor. <laughs> Çok ilginç. Böyle de gidelim hadi. <coughs> Bir kere zaten o Iyo elinde çöp tenekesinin kapağıyla geldi. Bu da çok kritik bir şey. Çünkü zaten artık bir marka oldu. Iyo Sky War Games maçlarında teneke olarak atlıyor yukarıdan. Kapağı geldi. Onun devamında geleceği çok açıktı. Bununla işte ringde yaptı bir şeyler. Asuka ile özellikle ilgilendi. Yani bu biz Iyo ile Asuka'nın belki hani WrestleMania maçında öyle bir şey olabilir bilmiyoruz. E Becky Lynch geldiği zaman da elinde Kendo ile geldi. Charlotte'la Becky'nin yüzleşmeleri güzeldi. Becky en azından gel bak biz dostuz, eski dostuz, niye bir şeyler yapmıyoruz falan triplerine girdi. <coughs> Charlotte da bunu yemedi tabii ki. Alexa çok odaklıydı. Benim hoşuma gitti. Yani Alexa yarın öbür gün Charlotte Flair'dan sıyrılıp bireysel şekilde bir şeyler yapabilecek durumda olduğunu en azından ben bu maçta gördüm. Çünkü e, kendi çapında da bir şeyler yapabiliyor. Çünkü bazen güreşçiler tag team olayına girdikten sonra yok oluyorlar. Mesela Kairi Sane. Kairi Sane şu andan itibaren ben Kabuki Warriors dışında tekil olarak çok yukarılara oynayabilecek işler yapabileceğini düşünmüyorum. Alexa tam tersi zaten büyük bir güreşçi ve tag team'e tag team'de yok olmadı yani. O önemli bir şey benim için. Devam edelim. Kairi Sane de zincirle falan geldi. İşte hepsini bağladılar, mağladılar, bir şeyler yaptılar. Keyifliydi. A J Lee'nin gelişi işte maçı ufaktan böyle kıpırdanmasına sebep oldu. Buradaki detayda A J Lee gelirken Becky Lynch kapıyı tuttu. Giremedi ringten içeri. Ne oldu böyle olunca? Kafesin kapıdan içeri yukarı çıktı. Tırmandı. E, yukarıdan geldi böyle olunca. Önce bir A J Becky'ye falan işte girdi. Sonra tabii ona bir meydan dayağı yapıldı böyle üçe bir. Nia Jax e, beklediğimizden farklı bir etayla geldi. <laughs> Çok değişikti. Beyaz olarak. Ama işte o maçtaki dominantlık falan var ya artık yani bu irililer falan sona geliyor. Rhea Ripley en son geldi. Face takımda. Rhea Ripley gelirken böyle elinde o Io'nun bak iki tane teneke var görmüş olduğunuz üzere. Bir tanesi Io'nunki, bir tanesi genel kullanılacağı. Terrifier filminin şeyini yapmış, reklamını almış bir de maskeye falan onu koymuş. Ee, filmi dizim artık neyse tam. E, karakteri biliyorum da çok hakim değilim. Böyle yüzünde e, yeni bir maskeyle. Her Wargames'e bir maskeyle geliyor zaten biliyorsun. Bir burnu kırılıyor. Seneye de artık bakalım ne olacak onu <laughs> göreceğiz. Rhea da geldi kendi kendosuyla.
Kendosu ve tenekesiyle. Ve tabi tenekeyi de kullanmaya başladılar ve maçın bir yerinde Lash Legend geldi şimdi en sonunda. Heel takımda. Lash Legend'da şöyle bir şey var. Benim hoşuma gidiyor. Lash olur ya da başka biri olur. Yeni ve yükselmek üzere olan bir güreşçiye değer veriyorlar. Bu benim hoşuma gidiyor şimdi. Samimi olalım. Geldiği gibi Alexa'yı öyle böyle değil. Boynundan tuttu, sarstı, sağda sola bilmem ne, Rhea Ripley falan. Yani hep böyle Rhea'ya kadar herkese üstünlük sağladı Lash Legend. Çok iri çünkü. Ve umarım kariyeri güzel devam eder. Kendisi bir basketbolcudur. <laughs> Eski bir basketbolcu. Boyundan falan da anlayacağınız üzere. Bakalım nereye kadar gidecek, ne olacak bilmiyorum ama en azından War Games'te bir fark yarattı yani. Nia Jax'le beraber de üstünlük sağladılar. Derken tabii ki face takım ee, ele almaya başladı maçı. Bu arada dörtte dört yaptım. <laughs> Maçı ele almayı başardı. Hemen akabinde işte bir Becky'ye çalışılacaktı. Önce yukarı çıktı Iyo Sky. A J Lee uzatamadı şeyi, yetmedi. Rhea Ripley omzunu aldı, uzattı tenekeyi. Tenekenin içine girip çöp tenekesini atladı Iyo Sky ve bundan sonra da artık finisher zaten olması gerekiyordu. Finishing hamleler. Bitirici. Ee, Alexa tam geldi Sister Abigail yaparken Becky oradan kaçtı. <coughs> Öteki tarafa gitti. Kafesten kaçmaya çalıştı. Maç başladığı andan itibaren biri çıkarsa takımı kaybetmiş oluyor. Kaçamazsın yani. Öyle bir kural. Kural bu. Kaçamazsın. Charlotte tuttu. Önce bir Charlotte indirdi. Bilmem ne hareketlerini yaptılar. En son A J Lee geldi. Karadull'la, Black Widow'la pes ettirmeyi başardı Becky Lynch'i ve biz açık açık bunu görmüş olduk. Yani bir Becky'nin pes ettiğini de burada görmüş olduk. Keyifli bir şey. Buradan ileriye dönük bir A J Lee Becky feud'u da çıkabilir. Onu da e, yani zaten feud'dalar da bir maç çıkabilir diyeyim daha doğrusu. Birebir bir maç çıkabilir. Çünkü hep takım maçlarında falan böyle çoklu maçlarda yer aldılar. Bir artık bir birebir maçları lazım bence. Oraya da doğru gidiyorlar. Şimdi buna bir puan verelim. Ya çok öyle aşırı aman aman. Şimdi War Games maçlarına göre eskilerle falan kıyasladığın zaman alt seviyede kalıyor. Yani çok uçamayacağım. Ee, ama başlangıç için eğlendim mi bakarsan aslında eğlendim ama sanki çok da fazla veremeyecek gibiyim. Bilmiyorum. Çok eski kadınlar maçları falan çok daha iyi olan maçlar var ya. Ben o yüzden altı buçuk veriyorum. Çünkü yıllar ilerledikçe şey de artıyor. Doğal olarak senin ee, çıtan da yükselebiliyor. Bu bence çok iyi bir maçtı. Çok iyi bir maç değildi ama. Süper bir maç değildi ama. İyi bir maçtı. <coughs> Şimdi devam edelim. Bana göre geldik günün en iyi maçına. Şimdi arkadaşlar.
Baştan sona e, eğlence, seyirciyi eğlendirmek açısından bence yapabilecek her şeyi yaptıkları maç. Dominic Mysterio kendi evinde, memleketinde, San Diego'da babası demek. Ama işte benim için en büyük sıkıntı bu şovda, bu maçı da geç, bu şovda Rey Mysterio'nun olmaması. Ama şu da çok olası geliyor. Dominic burada bir şey yapacak. Hani öyle ya da böyle tarih yazacak aslında. Cena'nın son Premium Live Event'inde onu yenen kişi olarak alınacak. Bir sonraki jenerasyonda artık ya bu önemli bir şeydi bence. Dominic e, bu maçı kazanıp kendisine artık daha da bir şey katacak yani ilerleme açısından. Ve burada Rey Mysterio hani en azından o spot ışıklarını almayayım diye bir şey düşündüyse buna her zaman katılmam. Yani çoğu zaman katılmam böyle şeylere. Ama burada Rey Mysterio kendi açısından doğru bir şey düşünmüştür. Ama ben kesinlikle bunu <laughs> kabul etmiyorum. Ben Rey Mysterio'yu görmeyi isterdim bir seyirci olarak. Yani çünkü keyif verirdi Rey Mysterio'yu buralarda görmek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir e, bunu değiştireceğim. Hadi böyle kalsın. Şimdi John Cena ile Dominic Mysterio'nun maçı e, öncelikle başlarken seyirci yine anonsları falan işte güzel dinlediler. Keyifliydi. Seyircinin güzel tepki verdiği maçlardan bir tanesiydi bu. Gerek Dominik'e gerek John Cena ki bunlar olması gereken şeyler diye düşünüyorum. <clears throat> Maçta Dominic yanında Raquel ve Roxanne'la geldi. Şimdi en kritik yerde maçın önce bir normal bir gidişat vardı. İşte John Cena, Dominic bir şeyler yapıyor. Cena üstün geliyor falan. Ring dışına çıkıldığı yerde bariyerlerin üstünden Dominic Hurricanrana yaparken John Cena onu tuttu, böyle bir sanki powerbomblayacak gibiydi. Bir düşürdü omzunun üstüne böyle. Ve orada sakatlık oldu. Dominic Mysterio böyle tuttu falan filan. Şimdi bir sakatlığın genel olarak gerçek olup olmadığını nasıl anlarsınız? Seyirci eğer <clears throat> seyirci demişim, kamera seyirciden uzak tutuyorsa şeyi, o görüntüyü, orada gerçekten sıkıntılı bir durum olabileceğine bak. Bunu aslında son maçta gördük. Bron Breakker kafasının üstüne çakıldı, yani omzun çok sıkıntı çıkabilirdi. Orada bir süre Bron Breakker'ı göstermemelerinin bir sebebi vardı ama bu maçta sürekli gösterdiler. Sürekli orada Dominik'in yerde yatışını gösterdiler. Bilmem ne, hak, şey doktor gelsin dediler. O yine işte doktorlar geldi böyle, aa bilmem ne bir şeyler. Orada anladın aslında. Fake oldu. Ben anladım şahsen. Dominic çıktı. Sakatlandı güya. Ring içine çıkan John Cena'ya önce Raquel saldırdı. Ardından Roxanne saldırdı. Orada anladın aslında. Hemen akabinde Dominic de geldi, fırladı ringe, koştu, six one nine çekti, pine tam gitti derken hakem saymadı. Bak bu çok güzel bir detaydı. Hakem saymadı, dedi ki sen beni enayi yerine koyuyorsun, sen bizi kandırıyorsun, ben de saymıyorum kardeşim dedi. Raquel de Roxanne'ı da yolladı içeri, hadi siz defolun gidin dedi. İşte çok güzel bir şeydi bu. Farkında mısınız bilmiyorum, bunu yayında da söyledim.
Dominic Mysterio, Eddie Guerrero tarzı bir yol çiziyor kendine. Pislik, işte çak. Ya şöyle bir şey. Eddie bunları yaparken çoğunda face'ti ve sevdiriyordu kendini. Anladın mı? Öyle bir şeydi. Dominic şimdi heel'ken bunları yaptı ve şimdi bak sevdirme aşamasına geldi artık. Şu an Dominic'i gerçekten seyirci seviyor. Öyle ya da böyle. Ee, işte rakipleri farklı oluyor. Face değil kesinlikle. Dominic heel'ın şu an şirketteki zirvesidir bence. Böyle bir karakter varken elinde şeyi işlemeleri çok güzel. Hile yapmaya çalışıyor, eline yüzüne bulaştırıyor. İşte o oluyor, bu oluyor falan böyle, bu güzel. Yarın öbür gün bunları daha da iyi kusursuz yutturmaya çalıştığı zaman işte o zaman başka bir şey konuşacağız. Şimdi Dominic işte yine yemedi hakem bilmem ne. <clears throat> Ardından hakemin yine dışarıda kaldığı bir anda John Cena yanlışlıkla işte shoulder tackle yaparken uçarken hakeme o yapmış oldu. Dominic çekilince Finn Balor'la J D McDonagh geldi. John Cena onları güzel bir püskürtüyordu. Omzunu aldı. Double A A yaptı. WrestleMania yirmi beşe gitti hemen. Değil mi? Big Show, Edge. Yaptı. Ardından işte tam böyle pin'e gidecek. Dominic'i de indirdi. Hakem gelsin falan derken Liv Morgan geldi. Şimdi Liv Morgan'ın geri dönüşünü ben burada bekliyordum. Özellikle o WrestleMania kırk iki tanıtım tanıtımı için toplanılan yerde Liv Morgan'ı da görmüştük aslında ama göstermediler videoda. Ve bu maçtan sonra gösterdiler aslında. Liv Morgan da vardı orada. <coughs> Liv Morgan geldi. Dominic ile yüzleşti. Karşısına geçti. Dominic bir tane koydu. Herkes aa ne oluyor falan oldu böyle. O sırada John Cena'nın kucağına atladı. John Cena'ya sarıldı ve yakın çekimde aslında Wrestle, WrestleMania değil, e, Elimination Chamber'da John Cena heel olduğu zaman böyle bir Cody'ye sarılıp duruyordu ya böyle. Birazcık öyle bir moment yaşattılar. Düzdü böyle bir sinirlendi şey, Liv Morgan indi. Laps diye çaktı şeyi. Low blow'u. Yani başından beri bu da bir plandı. Dominic'le aslında öyle bir şey yapmadılar. Dominic'e saldırmadı yani. Ardından kemerle falan da vurdular. John Cena'yı etkisiz bıraktılar. Dominic de geldi. Bitirişi yaptı. Liv Morgan da hemen bir hakemi bir uyandırdı falan derken bir, iki, üç bitti. Dominic Mysterio Intercontinental kemerini kaybettiği, Cena'ya kaybettiği kemeri geri aldı. Böylece John Cena Grand Slam olmuş oldu. Ve Dominic de kendi artık yoluna böyle devam edecek. Liv Morgan da geri döndü. Liv Morgan umarım Rumble'a doğru gider buradan. Bak net söyleyeyim. Öncesinde dönmesi gerekiyordu. Rumble günü değil. Şu an benim için gözümde de Rumble favoriliği daha da arttı. Ben Liv Morgan'ı bire yazarım. <clears throat> Günün bana göre en iyi maçıydı. En keyif aldığım maçıydı. Ee, ya en iyi maçı derken işte ring içinde çok iyi şeyler oldu diye demiyorum ama Dominic'in booking'i falan çok iyi abi. Liv Morgan geri döndüğündeki o hilesi, sakatlık numarasından hakemin saymaması falan, her yönden baktığın zaman ben günün en iyi maçı olduğunu düşünüyorum. Ama günün en iyi maçına da şunun ötesinde puan veremiyorum maalesef. sekiz buçuk veriyorum ben bu maça ve yolumuza devam ediyoruz. Hemen silelim ve günün en tırt maçına geçelim. Hiç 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 uzatmayacağım. <laughs> Yani.
Şöyle bir geçelim buraya. Stephanie Vaquer, Nikki Bella maçı. Ee, bu arada bu maç on iki dakika sürmüş. Nasıl on iki dakika sürdü hiç hatırlamıyorum bile. <laughs> Nasıl oldu yani? Stephanie Vaquer'le Nikki Bella'nın maçı zaten e, belli bir seviyede geçeceği çok belliydi. Tam böyle çok bir premium live event maçı gibi gelmedi bana. <clears throat> Gerek de yoktu gibi zaten. Nikki Bella bundan sonra bitti mi artık ne olur bilmiyorum. Stephanie Vaquer çok uzatmadan ring dışında ano işte yorumcu masasının üstünde bir Devil's Kiss yaptı. Ring içine falan da taşıdı. Yani çok bir şey diyemiyorum ya. Bu maç çok haftalık şov maçıydı bence. Yani Stephanie Vaquer'e keşke daha iyi şeyler işleyebilseler. Çünkü W W E'de bu olayı yeni bir şampiyon çıkarıyorsun. <clears throat> Ama devam edilen süreçte bunu işleyemiyorsun. Bu çok kötü bir şey bence. Ve ben bunu hadi buçuklu veriyorum sırf. Ring dışında da yaptığı için Devil's Kiss'i ben üç buçuk puan verip yoluma devam ediyorum. Hiç uzatmayacağım çünkü gerçekten çok konuşmaya değer bir maç olduğunu düşünmüyorum. Sadece ya Stephanie'ye de çok ekstra bir şey katan bir şey de değildi bence Nikki Bella. Ya öyle bir rakip değil yani. <clears throat> Ne bileyim, Stephanie Vaquer Iyo Sky'ı yenip şampiyon olduğu zaman mesela o ona bir şey katıyordu. Ama Nikki Bella çok geçiş rakibi yani. Çok hiç ötesi yok yani. Devam ettik. Şimdi arkadaşlar adamlar e, fotoğrafları koymadıkları için yanlışlık yapmışlar. Erkekler War Games maçına giriyorsun. Yine kadın War Games maçı açılıyor ve fotoğraf bulamadım. O yüzden şu fotoğrafla konuşacağım. Şimdi öncelikle erkekler War Games'te bir ilk ilk girenlerin, ha bu arada şunu da bir eleştireyim önce. Bir dakika, unuttum şu ana kadar. Çok unutacağım şey olacak demiştim. War Games'te girenlerde böyle o Shark Cage işte kafes var ya, onun içinden gelmemeleri bence zırvalık. Öyle ya da böyle bir şekilde koyabilirdim bir yere. Ya şu bir yandan güzel. Hani konsept hep böyle olmuş olsaydı güzel. Çünkü orada ne oluyordu? İşte ya sıra sıra Rumble gibi geliyorlar ya. Ulan dur bakalım kim gelecek diyorsun. Evet, bu heyecan bence güzel bir şey. Ama abi bu War Games'in olayı o kafes. O kafesin içinde drama dönüyordu çünkü. Roman'ın yaptıklarını hatırlamıyor musunuz? Sen dur, sen git falan filan. Ben orada merak ediyordum. Brock Lesnar o kafesin içinde ne yapacak? Duracak mı? İşte ilk mi gelecek ki imkansız. Son gelecek çok açıktı. Roman'la Lesnar aslında hep son geldiler. <clears throat> Yani işte o kafesin içinde ne olacak? Rahat duracaklar mı? Birbirine dadaş, didişecekler mi? Ne olacak? Bunları merak ediyordum ben. Bunların hepsini bitirdiler. O yüzden bence bu çok negatif bir şey. Yani benim gözümde otomatikman bir puan düşürüyor çünkü senin konseptinin gereğiydi bu. Ve bunu yapmadın. Bundan sonra da yapmayacaksan bence War Games yapma. Açık söylüyorum. War Games yapma abi. Survivor Series'e geri dön. Normal. beşe beş elemeli maç yap yani. Bence daha güzel olur. Ya bak bir eleştirimi daha yapayım. Ee, War Games'in War Games olmasını sağlayacak o aparat kullanmalar bilmem ne daha ötesi olması gerekiyordu. Ben bu seneki hem kadınlar hem erkekler War Games'in in-ring'inden eskilerinden kıyasla hani genellersem daha az keyif aldım.
Açık açık söyleyeyim. Bu benim puanlarıma da yansıyordur yani. Çok daha yüksek puanlar verilebilecek şeyler olabilecekken olmuyor. Geldik buraya. <clears throat> C M Punk ve Bron Breakker'ın başlaması bence hani ulan işte ön planda Cody var, yok Brock Lesnar var, o var, bu var, kim var, Roman mu olacak derken abi kimse kusura bakmasın. War Games'in ana hikayesi C M Punk ve Seth Rollins üzerindendi. Yani Vision, <coughs> C M Punk ve Vision asıl zaten birbirlerine hani bir şeyler yapıyorlardı. Oradan hikaye çıktı. Bu takımın liderleri C M Punk ve Seth Rollins olacaktı. Seth'in sakatlığı, C M Punk'ın şampiyon olması, odur budur. İşte Cody'nin dahil olması, Lesnar'ın gelmesi, Roman falan derken işler karıştı aslına bakarsanız. Hani kaptan kim? Bence en doğru seçimleri yaptılar. Vision'ın şu an Vision'da en çok söz sahibi olan Bron Breakker baktı. Gerçi sanki Bronson Reed daha önde gibi <laughs> geliyor bana da. Ama Bron Breakker'la yola devam etmeleri bence okey. Bron Breakker ve C M Punk'la başladık. Birbirlerine işte güç denemeleri falan derken Bron Breakker birazcık üstün geldi. Ya bu güzel bir şey. Ben bunu seviyorum. Bron Breakker güçlü bir adam. Ve bunu sergilediğinizde hoşuma da gidiyor. Heel taraftaydı avantaj biliyorsunuz. Ee, yani Bronson Reed mesela dominant. Şimdi Drew McIntyre geldi. Bak olması gerekenler oldu aslında. Drew sırasıyla geldi. Önce bir Drew geldi. Sonra Cody geldi. Yani birbirle sanki feud olanlar işte C M Punk, Vision, Bron Breakker'la. Drew McIntyre, Cody Rhodes zaten beraber hani o girdiği için öteki de girdi. Cody falan girdi. O yüzden tamamen bu muhabbetler devam etmesi güzel bir şey bence. Hani hikayeye hizmet ediyor aslına bakarsanız. Sonra bence maçın en kritik yerlerinden bir tanesi Bron Breakker gerçekten C M Punk ve Cody Rhodes bir şey yapayım derken e, Bron Breakker da tam dönemedi ve kafasının üstüne çakıldı. Bak işte orada kameralar göstermedi. Şimdi ciddi bir şey olabileceğini anlayabiliyorsunuz. Ben orada bir endişelendim. Chat'teki arkadaşlarla beraber canlı yayında birazcık endişelendik aslına bakarsanız. Ulan bir şey olur mu acaba diye. Ee, neyse ki olmadı. Bron Breakker bir tık böyle afalladı gibi ama sattığını anladım ben ilerleyen dakikalarda. Hareketi çünkü olması gereken buydu. Neyse ki bir şey olmadı. Boynu sağlam. Yani umarım bir şey de olmamıştır. Sonradan belki bakarlar. Ee, bir zedelenme medelenme falan mutlaka. Hani maçtan sonra kesinlikle Bron Breakker bir doktor görmüştür yani. Şu anlık da bir sıkıntı yok gibi duruyor. <clears throat> Fark yaratan kişilere baktığın zaman aslında şimdi Uso'lar geldi. Ya ben abi bak Bronson Reed ne güzel geldi. Saldırdı. Şöyle bir dakika içinde herkesi domine etti. Tsunami'ler tak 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 falan koydu. Jey Uso geldi. Jimmy ile beraber Uso moment yaşattılar bize. Güzeldi bak. Hadi super kickler tak tak tak. Sonra Jey şunu bir yaptı. Ya bu tamamen şey benden kaynaklı. Belki çok seveni vardır abi. Jey Uso maç içinde tekrar müziğini çalsın ve biz bir iki dakika boyunca bir daha onun girişinin eğlencesini izleyelim. Belki bunu sevenler vardır abi. Saygı duyuyorum ama ben <laughs> sevmiyorum. Gram da saygı duymuyorum. <laughs> Abi Jey Uso geldi. Maç içinde şunu bir daha yaptı.
Müzik çalmaya başladı Jey Uso'nun. Çıktı kafesin tepesine, böyle de sallıyor mallıyor kafasını. Dedim ki ne olur geri sayım beklemeyelim. Çünkü Lesnar geliyordu. Son, sona kaldıydı. Lütfen Lesnar gel. Harbiden de beklediğim gibi oldu. Çünkü bak daha önce Chamber maçında kafes sırasını beklemeyip çıkan falan. Yani Lesnar öyle bir adam. Lesnar'ı bu bek tutamazsın yani. Lesnar Heyman'la geldi. Bu da güzel bir detay. Lesnar geldi. Ringe girerken ee, ya bir dağıttı ya ortalığı. O benim hoşuma gitti işte. Güzel dağıtıyor. Ona geldi işte sup, suplexler, F beş'lar, ona patır patır indirdi, indirdi, indirdi. En son artık o çok çok domine etti yani ringi. Öyle böyle değil. Ringde dikildi falan böyle. En son artık Roman geldi. Şimdi Roman gelirken Brock Lesnar dışarı çıktı. Maç başlamadığı için takım falan kaybetmiyor, öyle bir şey yok. Dışarı çıktı. Ve bir yüzleştiler tam önce. Sonra Roman koşarak geldi, Lesnar'a saldırdı, o oldu bu oldu. En son gittiler. Brock Lesnar aldı Roman'ı F beş'ladı yorumcu masasının, İspanyol masasının üstüne. Sonra oradan geri döndüler, ringe girdiler. Kap, kapı bir kapandı ve maç başladı işte. Şimdi o andan sonra çok daha iyi şeyler yapılabilecekken yapılmadı. Baştan bunu söyleyeyim. <coughs> Yani birkaç tane şey yapıldı. Ne oldu mesela? Logan'a muşta verildi. Heyman'a vermişti. Heyman muştayı şey Heyman muştayı Logan'a verdi. Logan taktı. Böyle bir, bir iki geçirdi. En son karşısına Roman aldı. Roman ondan önce davranıp Spear'ı çaktı. Bu sefer Logan'ın parmağından alıp kendisi aldı. Çünkü ya Superman Punch hareketi olan bir Roman'a sen muşta verirsen onun efektifliğini iki kata artırırsın yani. Etkisini. Pat pat çakmaya başladı öyle. Bir tane masa zaten koymuşlardı. Onu bekliyorduk aslında. E Brock Lesnar en son bir muştayla çakayım derken Jey Uso geldi. Jey, Jey Uso'yu aldı sırtına. Tam böyle F beş yapacakken Roman uçtu Spear'la. Roman bir oradan uçayım derken işte beraber yıkıldılar şeyin üstüne, masanın üstüne. Masa kırıldı falan. Şimdi çok uzatmadan şuraya bağlayacağım. Yani mesela Cody Rhodes daha etkili olabilirdi bu maçta. Tek tek gitmek istemiyorum aslına bakarsanız. Bir total olarak değerlendireceğim. Ama bazı kişiler daha aktif yer alabilirdi. Drew McIntyre, Cody Rhodes falan. Çok fazla şeye gidildi. Ee, ya şunu da anlıyoruz abi. SmackDown tarafında gerçekten çok sıkıntı var. Yani Raw'daki şeyler daha çok ilgi çekiyor. Daha çok oranın hikayesine hizmet edecek şeyler yaptılar. Ve hemen akabinde de artık böyle bir işte sağ taraftaki ringe, uzak ringe taşındığı zaman aksiyon. İşte Bron Breakker yine bir e, üstlendi müstlendi falan. En kritik yere geliyorum şimdi. Çok uzatmayacağım. Tam böyle G T S yapıldı Logan'a. Pin'e gitti. O sırada biri tırmanmaya başladı. Full kapüşonlu böyle sweatshirt altmış üstüne. Eldivenler bak her hiç elinden bile belli olmasın diye full kapatmış. Maske kapalı, sadece gözü şuradan bir şeyler yapmak için görüyor. Biri geldi. Yukarıdan atladı. C M Punk baktı ne oluyor derken C M Punk'a bir bak C M Punk özellikle sadece ona saldırıp gitti. C M Punk'a super kick, ardından stomp çekti. Ulan dedik bir dakika ne set mi? Olduk. Ondan sonra böyle bir detaylı bakınca fizik müzik çok set değil. Bu belli ki Ya bir de zaten Seth Rollins Bron Breakker'a Vision tarafına yardım etmez böyle bir durumda. Yani yoksa başından beri olan acaba hikaye miydi? Şimdi bunu bir kere daha yedirmeye çalışacaklar arkadaşlar. İşte o setti güya falan filan diye. Çünkü daha önce sakat, sakatım deyip olmamış da şimdi de aynısı mı oluyor acaba diye insanları sorgulayacaklar ki değil, öyle bir şey yok. Şimdi burada hep kafada soru işaretleri var. Şimdi o adamın kim olduğuna dair değinmeden önce ki muhtemelen e, ilerleyen günlerde falan bunları çok sıkça konuşuruz. Çünkü Raw var önümüzde, orada bir şeyler olacaktır. Yani muhtemelen bir sonraki yayın pazartesi günü olacak ve o yayında biz bu kimdir diye bir sürü şey konuşacağız. O yüzden şimdiden hani duyuruyorum. O yayına da gelirsiniz. Bir aksilik olmazsa. Derbi var gerçi. Derbiden önce erken falan yapmam lazım. Ona bakacağız. Unuttum. <laughs> Neyse. Maçın sonucunda e, Bron Breakker üstünü çıkardı. Koşa koşa C M Punk'a çaktı Spear'ı ve ben diyordum yani şampiyonlardan birinin pinlenmesi en etkili olan olacaktır ve C M Punk pinlendi ona saldırılmasından dolayı. Yani şimdi bu maça da kadınlar maçına yedi veriyorsam buna da verebileceğim maksimum budur. Ben buna yedi buçuk veriyorum arkadaşlar bu maça. Daha fazla ötesine çıkamıyorum. Keşke çıkabilseydim. Yani bir War Games maçına böyle sekiz buçuk, dokuzlar, on, on olmaz da işte oralara <laughs> dokuz buçuğa falan çıkabilseydim. Aslına bakarsanız çok da efektif bir maç değildi dediğim gibi. Çok etkileyen bir maç değildi beni. Ama yine de sürpriz faktörü falan güzeldi. Daha ötesi olabilirdi. Daha çok drama dönebilirdi. Olmadı. Yani ona rağmen yedi buçuğu ben e, zor olarak hani en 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 son verebileceğim puan yedi buçuk, üstüne çıkamam asla. Göremedim yani, yapacak bir şey yok. E, o adam kimdi? Soru işaretleri bunlar. Kapşonlu adamın kim olduğunu falan tahmin etmeye çalışacağız. Austin Theory olduğunu düşünüyorum. Ya şöyle bir şey var. Bir süredir Austin Theory muhabbeti dönüyor zaten. Austin Theory ile ya senin de böyle bir değer var. Bak genç bir yıldız. Sen biliyorsun ki artık hep eski adamlarla, veteranlarla bir şeyler yapıyorsun. Bak bu maçta da mesela bir ara ma- maçın ring için şeyini bıraktık, kafesin içini. Biz dışarıda Roman Reigns'le Brock Lesnar'ız. Neden? Çünkü bu adamlar büyük adamlar. Her ne olursa olsun bir devrin adamları bunlar. Ve onlar sana ilgi çekiyor. Senin yaptığın şeylerde ilgini onlar alıyor. Yapacak bir şey yok o konuda. <coughs> Bu yüzden senin yeni yıldızlar yaratman gerekiyor. Austin Theory çok iyi gidiyordu. United States şampiyonluğu, Cena WrestleMania'da yendi, odur budur falan derken bir yerde mahvet. Bitti gitti adam yani. Vince gitti, adam gitti. Triple H daha da çok ön plana geldi. Adam bitti, yok oldu yani. Hep dayak yedi. Şamaroğlu oldu. Komedyen oldu. Şimdi umarım bu Austin Theory'dir. Bak Austin Theory'de yeni bir şey deneyebilirsin. Vision'a katarsın. Ee, her ne olursa olsun Paul Heyman'ın etrafında, himayesinde bir Austin Theory izlemek isterim mesela. Seth Rollins asla değil. Randy Orton diyenler var. Değil abi. O, o fizik ya. Randy Orton o kadar hızlı çıkamaz. Çok hızlı tak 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 diye çıktı tepeye. Bunların bence düşünülmesi gerekiyor. Konuşuruz daha da çok. <clears throat> Şova puan vereceğim şimdi. Daha fazla uzatmayayım.
Yine yani düşünüyorum. Mesela bence Nikki ile Stephanie çok düşürdü. Ya benim zaten puanlarımın ortalama puanımın ortalamasını alayım mı lan bu sefer? Şu olması lazım değil mi böyle? Ne oldu lan? Cama bir şey kuş çarptı. <laughs> Ödüm koptu, size ses geldi mi bilmiyorum. <laughs> Resmen puan verirken hayır diye bir şey geldi doğadan. <laughs> Hadi böyle vereceğim. altı nokta altı veriyorum arkadaşlar. <laughs> altı. Benim puanların ortalaması bu olması lazım. Yani bunun bunu siz işte altı, altı buçuk, altı nokta altıdan yedi falan diyebilirsiniz de ben yani şovda eğlendim mi eğlendim. Mesela Dominik'le Cena maçı bence günün en iyi maçıydı. Ama hani asıl War Games'in olayı olan şeylerde ben çok büyük şeyler yapıldığını düşünmüyorum. Daha ötesi olabilirdi. Daha iyi olabilirdi. O yüzden mesela yedi bile veremiyorum ben bu şova. Maalesef. Evet. Benim puanım buydu. Siz de kendi puanınızı yazın. Bütün e, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Keyifli bir yılın sonuna gelmiş oluyoruz aslına bakarsanız. Premium Live Event açısından. Çünkü daha yine Cena'nın son şovu var. Orada asıl biz yılı kapatacağız da. Orayı bir bekliyoruz. Ocak ayında da zaten Road to Rumble falan Avrupa şovları, erken saat şovları. Rumble'ın kendisi erken saatte. Bu arada Rumble'ın biletleri de çıkmadı. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. <laughs> Merak ediyorum fiyatları. Benim puanlamam budur. Buraya kadar gelip, gelip beğeni atmayı unuttuysanız lütfen beğeni atın. Abone değilsen abone olsan çok sevinirim. Yorum atman çok değerli benim için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.